Eski Merkez Bankası Başkanı, Başkan Yardımcısı bir aracı kurum ile beraber, bir ödeme kurumu ile beraber yaklaşık Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan yüz milyon liraya yakın bir para, yani iki nokta dört milyon dolara yakın bir kamu kaybına yol açtığını ve bu parayı da zimmetine geçirdiğini dair haberler tüm dünya basınında ve Türk basınında çalkaladı. Ve bu haberlerin ardından, bu haber hangi gün geldi diyecek olursanız, hemen şöyle baktığımızda on yedi Ekim tarihinde bu haber geldi sabah. on yedi Ekim tarihinde gelen bu haber Borsa İstanbul'da günlükte yüzde üçlük bir düşüşe sebep oldu. Ardından hemen Cumhuriyet Savcılığı'nın yaptığı açıklamayla ve harekete geçmesiyle beraber bankalar arası kart merkezinde ve Merkez Bankası'nda bir soruşturma, o eski başkan yardımcısı ve bankalar arası kart merkezindeki yöneticilerin de bulunduğu yedi kişi tutuklandı, bir soruşturma geçirdiler ve şu an halen daha bu soruşturma devam ediyor. Yerel basında çıkan habere göre bu tür ihalelerde birçok buna benzer zimmete para geçirme usulsüzlüklerinin, dolandırıcılıklarının olduğunu ve yaklaşık yüz milyon liraya yakın bir kamu kaybına sebep olduğunu iddia ediliyor. Ardından Avrupa Merkez Bankası yirmi üç Ekim Perşembe günü açıklayacağı faiz kararıyla beraber artık hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem de Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın, Amerikan Rezerv Bankası'nın yaptığı faiz açıklamasıyla beraber Türkiye dış borçlarını daha ucuza mı, daha yükseğe mi borçlanmaya devam edeceğini ya da Türkiye'nin ithalat ihracat rakamlarının neler olacağını ve Türk borsasına neler yansıyacağını görmüş olacağız. Ancak iki bin yirmi beş yılında, yani bu yıl bazı şirketlerin T M S F eline geçmesi umarım siyasi değildir. Çünkü siyasi olması durumunda artık bazı temizeller operasyonunun samimiyetini sorgulatır. Tek korkum budur.